A, B, J, K, L, S, K, U, V, E.
Kızlar, herkes yepyeni videoma hoş geldi. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Şimdi çıktım evden, saat şu an 3.30 ve pizza yapmıştım, biraz çektim yani bir iki saniye gösterdim. Onu yedik. Şimdi çocukları evde bıraktım Halit'le birlikte. Evin uyuyakaldı maalesef yemeğin ortasında <laughs> sandalyesinde. Şimdi Netto'ya gideceğim. Benim bu Çin makarnalarım ucuzlamış. 1,5 euroya düşmüş. Netto'da varmış güya. Durmadı daha. Ve o Çin makarnaları Netto'da varmış. Bir tanesi Freilassing'de var Netto. Bir tane burada yan köyde var arkadaşlar. Netto internetten baktım. Buraya 7,5 kilometre. Hemen oraya gidip bakacağım. Bulursam alacağım kızlar. Benzin de kalmamış. <laughs> Neyse, bu bana yeter. Sonra Halit akşam işe giderken alsın kendine benzin. Öyle kızlar, bir açılışı yapayım. Beraber bir Netto'ya gidelim bakalım. Bulacağız mı, bulmayacağız mı, var mı yok mu bilmiyorum. Acaba buradaki köydeki insanlar da yiyorsa yoktur. Yemiyorsa vardır büyük bir ihtimal. Her neyse gidip bakalım hep beraber bir, sonra görüşürüz. Kızlar ben şimdi Netto'ya geldim. Ve gerçekten bakacağım var mı diye, inşallah vardır yani. Kızlara bakayım, çilek varsa çilek alayım. Erdbeeren 3 tanesi 5 euro diyor da kalmamış. Kızlar Netto'ya geldim ama yok ya. Gerçekten yani yok. Sordum şimdi, kadın da bilmiyor öyle bir şeyden. Ama var. Yani var diye gösteriyor her yerde. Bilmiyorum şimdi kadın lagaya bakacak. Yani noodle'ların olduğu yerdeyim ama nasıl yok onu da anlamadım. Yani Netto'yu da bilmiyorum çünkü hiç daha gelmiyorum. Netto'ya gelmedim. Kızlar şansıma hiç gelmemiş bile yani. Ah, yani neyse, yapacak bir şey yok. Demek ki yok. Olmayınca olmuyor.
Bizde de şans yok. Aa, bakın Türk şeyi de varmış burada. Gazoz falan var. Yani ben Netto'ya hiç gelmediğim için bilmiyorum. Herkese ertesi günden merhaba. Ben şu an saat 1'e geliyor. Daha ancak kamerayı elime aldım. Evi temizledim. Ondan sonra çocuklara gittim, aldım, geldim. Şimdi de yemek yapmaya başladım. Şurada ballı tavuk yapacağım, fırına vereceğim. Tarifi var zaten şeyde, videolarımda. Tavukların kanadını bal, soya soslu, ketçaplı, biraz böyle baharatlı bir şekilde içine köri de giriyor kızlar. Marine edip fırına veriyorum. Aşırı güzel oluyor tadı. Denemenizi öneririm. Videolarda var zaten tarifi. Bakarsanız bulursunuz kızlar. İçine biraz kekik atmam lazım. Bir taraftan da burada şehriye çorbası ise çocuklar yapmamıştım aslında. Şehriye çorbası yapıyorum. Şimdi bir de pirinç pilavı yapacağım. Halit evde ve uyuyor şu an. Yani bugünkü menümüz böyle kızlar. Bu aralar biliyorum, fark ettim, çok az video çekiyorum ama dediğim gibi zaten az çekeceğim diye söylemiştim. Yani o yönden bir sıkıntı yok. Hemen çorbamızı karıştırıyorum taşmadan. Öyle kızlar, dedim bir açayım videoyu, biraz çekeyim size. Bu tavuk tarifi aşırı güzel. İçine yoğurt ve şeyle giriyor. Biraz salça da koydum bu kez. Normalde ketçap koyuyordum. Ketçaptan az, biraz da salça koydum. Şimdi bunu güzelce karıştırayım, sonra dizeyim. Kızlar ben dayanamayıp içine 2-3 diş sarımsak taze rendeledim. Daha iyi tat veriyor diye. Şimdi şöyle güzelce karıştırdım bakın. Sarımsaklar da gözüküyor içine zaten. Işık çok kötü. Normalde bu kadar kırmızı renkte değil. Şimdi bunu bir saat şöyle buzdolabına koyayım. Güzelce karışsın birbirine. Ondan sonra fırınlayacağım. Böyle daha ışığı açtım da şimdi daha sanki açık renke gözüktüğü gibi köri olduğu için köri, bal, soya sosu bundan. Ketçap, biraz salça koydum dediğim gibi. Böyle istediğiniz baharatları koyuyorsunuz. Ve ya böyle işte. Kızlar bakın.
Tavuklarımızı baba uyanırken yiyelim.
Evet, şöyle tavuklarımı ortadan böldüğüm için bayağı çok oldu ama bir de Halit'e işe koymak için de çok yaptım kızlar.
Esra bak, ekmekleri işaretleyebilirsin.
Yani yenir yani büyük bir ihtimal bugün yenmesi yarın da yenir. Böyle bir fırına sürdüm. Bakın sosunu aldı güzelce. İnşallah tadı da güzel olur. Şimdi bunu böyle fırına koyuyorum ve çocuklar çorbalarını içiyorlar.
Ve ondan sonra da pirinç pilavına geçeceğim. Bakın iki ayrı marka baldo pirinç aldım. Bir tanesi beyaz, bir tanesi daha rengi koyu. Neyse üsttekinden yapacağım zaten, bundan yeni almıştım. Sonra görüşürüz. Kızlar şu an saat 8 oldu ve ben evi toparlıyorum. Kızları yatırdım, uyudu. Bugün evin bildiğiniz 2 gündür niye vlog çekmiyorum doğru dürüst. Çünkü evin durmuyor. 7/24 beni istiyor ve ağlıyor. Ben şu an tuvaleti temizleyeceğim. Saat 8 oldu, çocuklar yattı. Halit de bir saate işe gidecek. Ve sizi de hızlandırmış bir şekilde yanımda alayım diyorum ya, ne yapayım. Evin uyudu. Esli yine uyudu. Esli hala ayakta. Az önce bana şeyini getirdi. Bakın. Kofferasını getirdi. <laughs> Koparmış. Yani uyumuyor kız, uyumuyor. Bir şeyler oynuyor. Ondan sonra uyu deyince de ağlıyor. Yani anlamadım gerçekten. Bazen çocukların bu dönemi insanı çileden çıkarabiliyor. Ben şimdi hemen ştatifimi alayım ve tuvalete gideyim. Tuvaleti temizleyeyim kızlar. Hadi gelin hep beraber temizleyelim.
Kızlar temizliğim bitti. Şöyle her tarafı tertemiz yaptım. Aşırı güzel oldu. Yani yarım saattir temizliyorum. Size 2 dakikasını çektim sadece. Hepsini Sleepy ile temizledim. İçini sadece Danklor'la temizledim. Şunu çöpe atacaktım, unuttum. Bunu ben sadece bir kerelik kullanıyorum kızlar, bakın. Burada da her şey burada duruyor. Onu tuvaletin için temizledim. Gördüğünüz Danklor'la falan. Şu el sabunlarını daha koymuyorum. Çünkü buraları bir kurusun iyice. Musluk falan daha ıslak bakın ama pırıl pırıl parladı yani. Burayı hem Essig Essence'la hem de Danklor'la güzelce temizledim. Ondan sonra hepsinin üstüne Sleepy ile geçtim. Burayı da sadece yani duvarları da Sleepy ile ve biraz sirkeyle geçtim kızlar. Yani bitti, güzel oldu. Halıyı da birazdan sereceğim. Bakın ıslak daha yeni yeni kurumaya başlıyor. Üstüne basmak istemiyorum. Tuvaletin içinde şöyle şuradan göstereyim. Temizledim güzelce. Sadece bir kere spülen yapmam lazım. Ondan sonra bitti. Kızlar bu Sleepy'den benim kaç tane paketim var şu an bilmiyorum. Herhalde bir tane daha yeşil ve bir tane daha sarı var. Ve ben bununla bildiğiniz her şeyi temizler oldum. Bu benim üçüncü paketim. Evet, yok ikinci paketim. Bitiriyorum. Üçüncü pakette dediğim gibi Danklor sıktım ya, yüzüme alerji yaptı. Yani burnum kaşınıp duruyor. Bir paket sarı var, bir paket de bundan var. Ama bundan gördüğünüz üzere zaten her şeyi temizliyorsunuz. Acayip güzel. Bu hangisi oluyor? İçinde sirkeli bu zaten. Acayip güzel. Çok beğendim. Evin uyandı. Daha yarım saat olmadı yatalı ya. Öf, neyse kızlar, sonra görüşürüz. Kızlar bakın. Öbür pakette bu. Arasında aslında pek bir fark yok. Yani aynı şeyleri temizleyebilirsiniz. Bunu da hiç denemedim. Bunda sadece burada beyaz beyaz sabun diyor.
Burada da Kräuter yani üf, neydi kız? Baharat. Evet, baharat. Yani ekstra glans falan diyor ve burada bakın nelere kullanabileceğiniz yazıyor. Yani gerçekten aşırı memnunum. Sarıyı denemedim daha ama yeşilden çok memnunum kızlar. Aynı temizliği, aynaları falan camlar da siliniyormuş ya. Camda pek silememiştim ilk başlarda ama sonradan gerçekten güzelce silerseniz acayip güzel oluyor yani. Size de öneririm, kullanmadıysanız bir gerçekten deneyin. Kızlar, biz Evin'le birlikte uzandık, katlar bakıyoruz. Yani uyandı kız, şu an saat 9 gözüküyor mu bilmiyorum. Kızlar, ben şimdi Evini geri uyuttum, yatırdım yani 5 dakika önce, şu an saat 11'e geliyor. Yok, saat 10.30'a geliyormuş daha. Bu aralar evinde sıkıntı var kızlar. Bu evin yatağını biz o yazın sonunda, yani ben yatak odasından çocuk odasına aldım. Ve o günden beri yatağında belki bir ya da iki kez yattı. Ondan sonra hep beni istiyor. Yani evin doğduğundan beri çok anneci bir çocuk. Hani hep benim yanımda uyumak istiyor. Çok iyi anlıyorum çocuğu. Hani sonuçta anne sıcaklığını istiyor. <clears throat> Anlayabiliyorum. Anneye de ihtiyacı var. Asla hani demiyorum ki ille zorla yatsın etsin ama şöyle de bir şey var. Sabah saat 8'de uyandı kızlar. Saat 7.30'a kadar hiç uyumadı ve daha 1,5 yaşında. Normalde onun en az 2 ya da bir uyku yapması lazım öğlen. Öğlen uyumuyor çünkü saat tam 12'de uyutmam lazım ki Esila ile Eslina'yı almaya gidiyor. Sonra onları görünce de şımarıyor ve uyumuyor. Beni çok zorluyor. Neyse diyorum, tam diyorum hani uyumasın diyorum. Ondan sonra belki akşam uyur ve sabaha kadar uyur diyorum. Yani hiç yoktan sabaha kadar uyumasa bile ben demiyorum ki hani ille benim yanıma gelip yatsın. Ama şöyle saat 8'de hani akşam öğlen uyuduktan sonra 8-9'da yatsa, ondan sonra 2-3 saat hiç yoktan uyusa saat 12-1 gibi yine ben onu yanıma alırım ki ben de o zaman içinde hani mesela bugün tuvaleti temizledim, ondan sonra direkt uyandı. Hani evimin işini yapayım, gündüz yapamadığım çamaşırlarım vardır. Hani misal tuvalet, banyo temizlenecektir. Gündüz yapamadıklarımı ben de akşam yapmayı daha çok seviyorum. Hani de sessiz sedasız kimse yok hani hızlıca yapıp bitiriyorum. Ama hani ona da müsaade etmiyor. Bir taraftan ben de yoruluyorum kızlar. Hani ben de kalkıyorum sabahtan akşama kadar, hani işe gitmiyorum şu an hani.
Ama böyle evin işi, yemek yapmak, ondan sonra kendine zaman ayıramamak gerçekten insanı şey yapıyor, hani zorluyor ve yoruluyor da insan. Hani beni anneler çok iyi anlar, hani çalışmıyoruz etmiyoruz ama bir sabah kahvaltı hazırla, ondan sonra mesela onun bulaşığını yıka, o ara öğlen yemeğini yap, ondan sonra akşam yemeğine geç, ondan sonra bir evi toparla, ondan sonra bir 5 dakika oturuyorsun. Çocuklar oyun oynamak istiyor. Yani 2 gündür de vlog doğru dürüst çekemiyorum. Çünkü evin 7/24 sırf ağlıyor, uyumak istemiyor. Kız kardeşlerini yani ablalarını dövüyor, uğraşıyor. Onların elinden ne gelirse almaya çalışıyor. Böyle çocuk iyice bu hastalıktan sonra depresyona girdi herhalde. Ve ben misal ayrılayım gözün önünden, beni göremesin hemen bağırıyor anne anne diye. Kızlar ben cuma günü işe başlayacağım. 12'de işe başlayacağım ve Halit'e bırakacağım evini, Esile, Eslina'yı. Akşama da çocukları anneme bırakacağım. Çünkü ben cumartesi sabah saat 5'te işe başlayacağım. Ve Halit de o cumartesi ne şeyse hani insanda şans olur ya. Halit de o cumartesi çalışacakmış. Ayda bir o da cumartesileri çalışıyor. Tam da o cumartesine denk geldi. O yüzden cuma akşamı yani yatmaya gitmeden birkaç saat önceden annemgile bırakacağım işten gelince. Allah razı olsun annem de bakacak. Öyle bilmiyorum nasıl olacak, annem gilde nasıl yatacak, çok merak ediyorum beni isteyecek mi istemeyecek mi diye. Çünkü ben cuma günü mecburum annemgile bırakmaya ki Halit de sabah başlayacak 6'da işe, ben saat 5'te başlayacağım. Halit beni işe bırakıp işe geçecek, sonra da işten çıkıp beni alacak. Yani ondan sonra çocukların yanına gideriz kızlar. Yani büyük bir maraton başlıyor bizim için. Tabii her hafta bu böyle olacak diye değil. Bu hafta denk geldi. Çünkü ben haftada bir kere çalışacağım. O da büyük bir ihtimal her hafta hafta sonu cumartesi çalışacağım yani. Ama hafta içi de çalışabilirim. Yani onu daha konuşacağız edeceğiz. Öyle kızlar yani çok yorucu geçiyor. Allah'ım inşallah bugünleri atlatırız. Bugünler biter. Öyle. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın kızlar. Başka videoda görüşmek üzere. Bugün günlerden çarşamba, yarın perşembe ve cuma günü işe başlıyorum. Çok heyecanlıyım gerçekten. İnşallah hepimize iyi gelir. Sizi yarın bir vlog başlatırsam ama düzgün bir vlog çekmeye çalışacağım. O da evin izin verirse başlayacağım. Evin izin vermez hani böyle yine bir gün çekip bir gün çekmeyip sonra ertesi gün çekeceksem onu başlamayacağım kızlar. O yüzden çekebileceğim zaman başlayacağım yeni vlog. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.